Onu hiç takma lan da ben çekerim lan, takma lan. Bak perişan edeceksin kamerayı, boşla. He.
Tamam. Oyunlar.
Yaşamak için bir sürü nedenim var projesi yedi Ekim iki bin yirmi yılında Aksaray ilimizde başladı. Bu projeye yaklaşık bin üç yüz civarında üreticimiz, yetiştiricimiz müracaat etti. Bunların da yüzde doksanı bu projeden faydalandı. Yaklaşık seksen doksan bin civarında bir hayvan varlığında artış sağlandı. Ve yedi yıl ödemeli bir şekilde değerlendiriliyor ve vatandaşımız bu kredilerden faydalandı. En az yüz hayvanı olması şartı var. Yani aldığı krediyle birlikte hayvan sayısını yüze tamamlayacak. En çok da iki yüz elliye tamamlayacak. Yani orta ölçekli aileleri destekleyen önemli bir proje. Tarım Bakanlığımızın tavsiye ettiği ve Aksaray ilimizde Sayın Valimizin onurlarıyla gerçekleşen bir proje. Doğduğu yerde doymak prensibiyle yola çıkıldı bu projede. İşte göçme isteği olan insanların köyde yaşaması için bir teşvik oldu. Bu insanların büyük bir çoğunluğu köylerden şehirlere göçüp organize sanayilerde asgari ücretle çalışmaya başlayacaktı. Bu böyle projelerle bu engellenmeye çalışılıyor. Kırsal alandaki insanların böyle projelere desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Desteklemelerden faydalanan bin üç yüz civarında üreticimiz hepsi bu projeden çok memnun. E, projeye emeği geçen herkese çok teşekkür ediyor, dua ediyorlar. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, dua ediyorlar. Böyle projelerin artırılmasını istiyorlar ve devamını bekliyorlar.
İki yıl öncesine kadar on dört kuzuyla başladık bu işe. Allah'a şükürler olsun ki devletimiz de sağ olsun. Bize bu sebep olanlardan da Allah razı olsun. Gerek başkanlarımızdan, gerek komşularımızdan. Şöyle bir durum var. Gerçekten de bu devletin verdiği çok büyük bir avantaj. Neden diyecek olursanız, bugün şimdi on dört kuzuyla başlamışım. Bugün Allah'a şükürler olsun ki yüz yüz elli baş koyunum olmuş ve halen üretim devam ediyor. Kuzularımı da görüyorsunuz. Gerçekten yapacak genç arkadaşlara tavsiye ederim. Çünkü devletimizin verdiği çok güzel bir avantaj.
Devletimiz, devletimizin sağladığı destekten Ahmet Yalvaç'ın koyunlarını almasının sebebinden dolayı ben de bu Ahmet Yalvaç kardeşimizin koyunlarla çoban durdum. Bu destekten yararlandım. İnşallah herkese Allah nasip eder. Tabii biz de içinde olmak dileğiyle herkese tavsiye ediyorum. Şimdiki gençlerimize de tavsiye ediyorum. Köyde yaşamanın çok büyük sebepleri var.